Evet arkadaşlar. Atölye bizim olunca her işimiz, her işi yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Görüldüğü üzere hoparlörler, moparlörler. Evet.
yetmiş sekiz çarpı yetmiş sekiz çarpı iki bin yedi yüz elli volt.
<laughs> Kaç? Evet.
Tek kolonumuz.
Al Albea'ya Albea'ya yapıyoruz.
Evet, A B yapıyoruz.
Aman.
Kapılar işte sıkıntı. Yapacağız inşallah.
Evet.
Neredeydi ışık? Bu taraftaydı sanki.
Evet.
Adamlar çalışıyorlar.
Amfiler, manfiler, kolonlar. <laughs> Ne arar, ne ararsam var. Ne ararsam var.
Ama ışık buralarda yok ki.
Ya her yer kablo oldu ya.
Evet Gökhan.
Her yer teyip.
Ya o teyp olur mu?
Ben çok anlamam.
Güzel teyp ya böyle.
Arkadaşlar yapıyor işte.
Abi takılmıyor çünkü teyp.
Bu da yeni kapı pandizotu.
Aa bak benim ayakkabı teyp ama ben başka teyp aldım.
Diğer tarafa bağlamışlar.
İyi var abi.
Bu teyit ne?
Alp'in. Sanki ışık bulamadım sana şunu getireceğim.
Ya ışık nasıl yok ya?
Ya bulamadım. Nereye koyduk onu en son?
Evet. İki tane hoparlör takılmış buraya. Bir tane de şuraya ne tiz için bir şey takılacak.
Ha? Oo, abi o sana pahalı gelir. Pahalı o.
Hangisi oldu?
Turkish Airlines
Onu da uygun veriyorlar nedense.
Abi o gelir ya. Niye gelmesin? Sen tek amfi takacaksın ya.
uçak da güzel duruyor.
Tek amfi çıkışta değil.
Evde çaldırır.
O da hava yolları.
Ha o iş.
Ayarı da
He Murat abi. Hava yollarından şey var burada ya.
Ha izin almadan kalkış yapmıyor.
Baksana.
Tamam şimdi biraz sonra ben pisti açacağım.
Ha.
Duman, duman, duman yapacağım, duman edecekler.
Dumanlı dumanlı. Yedek akü.
Oğlum araba, arabayı yakacaksın. Vallahi arabayı yakar bak götürürüm.
Lan niye yapsın abi? Bu ne ki?
altmış amper.
Bu ne ki yani?
Her yer kolon. Şimdi ben anlamıyorum tabii de bu teybi takacaklar. Bu teyip neciyse Forex'in. Benim anladığım ve en sevdiğim şey şu.
Amfi abi ya, keyif var.
Şurayı açtığınız zaman iki tane U S B girişi var.
Bir, bir bak var.
Şu dört amper telefon şarj etmek için çok hızlı bir şarj.
Şimdi ufaklardan.
Benim en çok sevdiğim bu. Diğerlerini anlamıyorum zaten. dört amper güzel. Normal adaptörden bile hızlı şarj eder.
Kaç santim onu takılıyor?
Abi sanki film olacak ama.
Ha, bundan göbekte nereye koydun?
Buralar da dolacak.
Yok abi oyuncu da bozmuyor.
Artık bagaj kaldırmıyor. Araya destek koymuşlar.
Evet. Sıkıntı ya. Lan ters bir işlem yaparsanız bu araba gümler ha. Araba havaya kalkar iner vallahi var ya.
Gümlesin diye böyle takıyoruz abi.
Vallahi ne bileyim neyi?
Ha, gümlesin diye takıyoruz ya.
Gümlesin diye mi takıyorsun?
Eyvallah.
Kimileri de gümletme heveslisi ya.
Katalım abi.
Neyse. Fena bir ses sistemi olacak. Artık Gökhan kardeşime hayırlı uğurlu olsun.
Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Satılık tesisat da var burada.
Bir dünya.
Evet.
Ama bize bir tane bas ayarlayamaz arkadaş.
Gökhan, Gökhan kardeşim bir dünya, bu
Vallahi bak abi yerim daralıyor.
Çeker misin?
arada Gökhan kardeşim bir dünya hoparlör topluyor.
Bir tane bas ayarlayamaz arkadaşım bize.
Ne zaman bir malzeme lazım olsa evden getiriyor.
Malzeme lazım olsa
Bu evi bir gün patlatmak lazım ama bilmiyorum, bir gün gideceğim o eve.
ben biliyorum artık.
<laughs> Ha, ne var ne yok artık.
Ben
Evet.
<laughs> Evde fena hoparlörler var, sistemler var.
olurum.
Abi hastayız ya.
Maaşını, maaşını komple bu işlere gömüyor.
Bayram gelmeden takalım herkese.
Evet. Valla işte bu iki arkadaşımız, Arif de burada.
Evet, bayramda yüksel.
Benim ses sistemini de o dizayn etti.
Arif olmaz abi.
Valla işte ikisi iyi bir ekip oldu. Biri hoparlörden, hoparlörden, amfiden anlıyor Gökhan.
Ha, biri de bağırıyor.
O da bağlamadan anlıyor.
Bağırmıyor.
Eğer grubumuzda ses sistemi falan yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa en azından bilgi alsınlar.
Aynen. Satılık cihaz da var.
Satılık cihaz da var. Dediğimiz gibi uygun yollu arkadaşlar hallederler.
Ha, onu bağlayalım.
Ne o?
Ne zaman istersen.
Bundan sonra Murat abiye bir ufaktan bir ses sistemi yapacaklar.
Hemen ben
Murat abi de istiyor.
Abi hemen arkada, arkada abi.
Aynen.
Tabi tabi körlen körlen yatan körlen yatan şaşı kalkar.
Satılık bekliyor. Arkada bekliyor abi.
Murat abinin de amfisi falan burada. Teybi falan burada.
Bas bekliyor abi, bas.
Tabi Murat abininki Murat abininki biraz e, ufak kalıyor ama Murat abinin takılacak hoparlörler da burada.
Orada bas buldum ha. Orada bas var.
Olmaz, onu alacağım ben.
Ya he, amfide aldım ama. Senin amfi hepsini kaldırmaz onu.
Evet.
Dördü birden çalıyor.
Öne arkaya bir şeyler takacaklar.
Bas olsun. O sen sonuçta yine alacak.
Tabi bu ses sistemi arkadaşlar bir hastalık.
On bir tane bas bas olsun. Ya sen kendi basın yapıyor.
Yani bir başlıyorsunuz, bir hoparlörden başlıyorsunuz, sonra işin sonu buraya kadar geliyor.
Gökhan bir buçuk mu sen bas abi?
Eğer durumunuz da varsa.
O adam iki var.
Ee, bir tane basıyoruz.
Ha?
Ee, zaten bizim bu araç sektöründe iki
Sana yirmi santim var abi evde.
yirmi mi?
tane doyulmayan şey vardır.
üç yüz araba.
Biri ses sistemi, biri de araç performansı.
Küçük.
Ne yaparsanız yapın, hep bir üstünü istiyorsunuz, hep bir üstünü istiyorsunuz.
Diyorum. Tamam,
Ve böylelikle de bu işin sonu gelmiyor.
Bundan sonra basa ne diyecek o?
yok oğlum, uçak bakıyor ya.
Bana de üç yüz R M S'den aşağı olmasın diyor.
Hı?
üç yüz. üç yüz elli falan değil.
Evet, aramesler maramesler havada uçuşuyor.
Kaç dedin sen Gökhan? Basa yirmi santim dedin.
Şimdi evet şimdi şimdi Murat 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 abiye Murat abiye bas <laughs> arayışına girdik.
yirmi santim üç yüz R M S'lik bas arıyoruz arkadaşlar. <laughs> Valla ne yapayım bırak.
<laughs> Evet.
Alo abi, ne yapıyorsun? Ya bana bir yirmi santim bas bakacağım şimdi.
Ama üç yüz R M S olacak.
Murat abi <laughs> yirmi santimlik bas. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne kadar diyorsun
Murat abiyi de basçı yaptık ya.
Tamam. Bin lira diyor.
Markası neymiş bunun
Markası ne?
Evet, pazarlık sürüyor.
Neredeydi kral?
Markasını öğrenebilir miyim?
Bir baksana Tarık, bir bak da bana dönüş yap müsaitsen ya. Tamam abi.
Evet. Evet. Bir, bir çuval kablo.
Markası R M S'i önemli abi.
Niye?
Niye mi?
Ne yapayım markası ben?
Almaz.
Ha?
Markası bana sonucu orada çalmıyor.
Evet.
Bakma işte cihaza. Boşa para verme.
Şuraya bakalım. Bilenler bilir.
Onun anlaması lazım da anlatıyor, anlamadım.
Ben çok anlamam ama. M B A diyor.
Yok o şeyde bulduk ha. Depoda buldum. Ha üç dört tane
Bu bu.
Tamam da öyle dandik malzeme verirsin parayı al sesi otuza getirirsin.
Şuna bakın. Bu da forex.
Can alırsın benim gibi.
Öyle geliyor.
<laughs> Senin gibi alır.
Buna arkadaşlar, bunun kabini şurada.
Ha, benim gibi olmuyor.
Buna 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 iki tane yeni nesil forex otuz sekizlik bas takılacak.
Kabini bir göster daha.
Daha doğrusu takıldı.
Kapısını kapanamıyor.
Evet, şöyle gö- şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha çevireyim. Kabini bu.
Doğru diyor. Hafiflikten yatıyordu.
İki tane otuz sekizlik. İki tane sıfır alındı. La-, lakin bu Forex'in otuz sekizliklerinde sıkıntı var. Devamlı patlıyor.
Mavi çarpılar.
Evet, patlıyor ne yazık ki. Benimki de patlamıştı zaten. Bende bir tane var. Gökhan'da iki tane var. İki tane otuz sekizlik. Ben bir tanesiyle deprem etkisi yaratıyor. İki taneyle ne olur Allah bilir. Ama geçen gittiler T T S'te. Yaktılar geldiler. <laughs> Yaktılar geldiler. <laughs> Ondan sonra sarma gitti. Samsun'da mıydı, Ordu'da mıydı senin arkadaş?
Ordu'ya gitti.
Ha, Ordu'da, Ordu'da Gökhan kardeşimin işte çocukluk arkadaşı var. O sarma işi yapıyor.
Ben bunu kullandım.
Benim e, amfiyi de sardı.
Çok da güzel.
Şey, kolonu da sardı. Geldi, benimkini taktık.
Neredeymiş?
Şu an yavaş yavaş ısınması gerekiyormuş.
Biraz daha.
Alışması gerekiyormuş. Daha sonra ona da son gücü vereceğiz.
Şimdi bak.
on ikileri de bekliyoruz şu an. Geldiğinde o da takılacak.
Çerenköy. Buraya.
Bakalım. Dediğimiz gibi ses sistemi için e, bilgi almak isteyen olursa veya e,
Pahalı da para işte amına koyayım.
Satılık cihaz, cihaz arayan olursa.
satılık cihaz falan isteyen olursa e, ellerinden gelen yardımı yaparlar. E, bizim atölyemizde de bağlantısını yaparlar.
Kırmızı Forex'ler yanmıyor.
Sanki iki yüz elli R M S, çok da güzel cihaz ha.
Yanmıyor ama. Ama yanmıyor.
Lan ne amfilere sürüyorlar onları biliyor musun? Ama otuz C B o.
E, her türlü size yardımcı olurlar. Şimdilik kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.